Merhabalar, ben Altar Teknoloji'den Yıldıray Kandemir. En sonki eğitim videomuzda e, parçamız için ejektörleri yerleştirmiştik. Plastik parçamızın e, kalıptan çıkmasını sağlayan itici gruplarını. Hem yolluk için hem plastik e, parçamız için. Bu eğitim videomuzda da yolluk e, meme tasarımı ve flanş e, tasarımını e, yapacağız. Bunun için ilk yapacağımız sprue bushing, yani yolluk e, meme tasarımına geçiş yapıyoruz. Yolluk meme tasarımında e, genel dikkat ettiğiniz gibi yine bir standardımız mevcut. Buradan yine mesela örneğin D M'nin standardını seçtim katalogda. E, ve benden program bir tane point ismimi seçmemi istiyor. E, runner üzerinden. Runner sketch üzerinden. E, örneğin buradaki look at menüsünden e, parçamıza, plakamıza karşıdan bir bakalım. Şu seçimi yapacağım. Point'e tıklıyorum ve geliyorum. Buradaki doğrumun üzerinden herhangi bir yere tıklıyorum. Program buraya alırken dikkat ettiğiniz gibi bir ratio değeri tekrar verdi karşımıza. Ee, bunu tam onda beş yaptığım zaman yolluğu tam ortalayacaktır. Buradaki değerimi üç buçuk milimetreye çıkarttım. Yolluk tasarımındaki değerimi ve buradaki L mesafem de yetmiş altı milimetre olsun. Zaten en uzun yetmiş altı milimetre. Dikkat ederseniz. Şimdi karşımızdan bakalım. Tekrar look at deyip şuradan bakalım karşımıza. Burada yolun boyunu yetmediğini görüyoruz. Bu tip durumlarda e, standartlarda çok daha uzun olmadığı için bunun e, haliyle bizim bunu eksi yedi ya da eksi sekiz bir eksi değeri vererek aşağı taşımamız gerekecek. Örneğin biz bunu eksi yedi milimetre taşıyalım yüzeye kadar. E, otomatik olarak bu yüzeyi de bitiştirsin. Şimdi ben kalıbın arasını açık bırakmıştım ilk kalıp seti yerleştirdiğimde opsiyonunu göstermek için size. Bu haliyle bu yolluk tasarımını bu şekilde yerleştirdiğim zaman haliyle mal buradan e, araya da dolacaktır. Şuradaki aradan sürekli dışarı akacaktır. Onun için e, bu eğitim videomuz içerisinde de tekrar e, bizim kalıp setinin içerisine e, geri dönüş yaparak unsur düzenleme mantığıyla e, tekrar bu aradaki boşluğu kapatacağız. Bu şekilde bir gerçekleştirme e, yapacağız. Buradaki değerimiz üç buçuk milimetre. Radius vermek istiyorsak burada radius değeri verebiliriz. İçerisine böyle bir oyma e, meme girişi vermek istiyorsak bunu da on beş buçuk olarak belirleyelim. Genelde bu enjeksiyon makinelerinde e, enjeksiyon memesinin ucu oval olur. E, memede kalıp içerisinde çok daha rahat ağızlaması açısından, tam oturması açısından genelde böyle e, memenin, yolluk memesinin başına böyle bir e, küre freze ya da bir e, havşa matkabıyla böyle bir ovalleştirme yapılır ki e, tam merkezde enjeksiyonun e, plastik akışının sağlanması sağlanır. Bu kısmı yaptıktan sonra okey diyorum bu kısma.
Şu an yine arka planda yolluk meme tasarımını gerçekleştirdi program. Tasarımı gerçekleştirdikten sonra e, programın kendi içerisinde şöyle bir opsiyon var. E, tasarım bittikten sonra programdaki e, parametrik özelliğinden bahsetmiştik. E, isterseniz flanşı yerleştirdikten sonra e, programdaki bu e, tasarım algısını değiştirebiliriz. E, dediğim gibi istersek kalıp setini tekrar kapatabiliriz, tekrar açabiliriz. E, şu an için çok fazla e, istediğimiz opsiyonları düzeltebiliriz. Dediğimiz gibi bir sonraki e, opsiyon operasyonumuzda bu kalıp setinin arasındakinin kapatmasını görelim ama ondan önce e, Location Ring e, kullanacağımız opsiyonumuzu da uygulayalım. Ondan sonra kalıp setinin arasını kapatalım. Location Ring yani flanş ekleme komutuna tıkladıktan sonra buradan dikkat ettiğiniz gibi yine değişik e, flanş çeşitlerimiz var. E, all dediğimiz zaman hepsini göster. Bütün location ring çeşitlerini göster. Üç türlü. Şu birinci L R ve e, Type B seçeneğiyle birbiriyle çok benzerlik göstermekte. Birinde havşa direkt bitiyor sonda. E, diğerinde altında böyle bir düzlük de var. Şu iç tarafta göreceğiniz. E, genelde e, sektörde ve piyasada en çok e, bunu görürsünüz. İkinci e, seçenek olarak bu seçeneği görürsünüz. Herkesin kullandığı ve yaptığı. Bunun haricinde enjeksiyon makinelerinin içerisindeki flanş çaplarına göre tekrar şu flanşların içerisine bilezik yapılıp da merkezlenmesi sağlanıyor konuyla ilgili. Bu yine spray bushing zaten otomatikman bunun etrafını yakalayacak. Hiçbir şekilde base face yapmamıza gerek yok. Tekrar ama şu kenarı seçebiliriz yerleştirmesi için. Şuradaki spray bushing nereye yerleştireceğini otomatik olarak. Tekrar bir look at'le yandan bakalım isterseniz parçamıza ve e, bunun yerleşim planını görelim. Şimdi D burada kullandığımız çap, e, flanşımızın çapı ve küçük D'de alttaki çap miktarımız gördüğümüz gibi bu örneğin otuz altı milimetrede kalsın ve enjeksiyonda kullandığımız enjeksiyon makinemizin flanş çapı yüz ya da yüz yirmi milimetre geldiğini varsayalım. E, buradan değiştirebiliyoruz. Burada flip location kullandığımız flanşın eksenel yönünü değiştiriyor. Offset Z'de de e, flanşımızı örneğin plakamızın üzerine dört milimetre yataklatabiliyoruz ya da beş milimetre ki bu genelde e, benim tercih ettiğim bir olay. Flanşın kalıp üzerine yataklanması. Çünkü e, hem kalıbın e, eksenlenmesi ve makine üzerindeki merkezlenmesi açısından çok daha rigid bir yapıda e, olmasını sağlıyor bu konu. Bir de burada e, T ölçümüz var. T ölçümüz genelde standart olduğu için e, genelde çok fazla değişkenlik göstermiyor. Onun için burada T ölçüsüne çok fazla e, değinilmemiş. Bu şekilde bunu onaylıyorum.
Onayladıktan sonra programda e, flanş ekleme operasyonu bitiriyor ve e, kalıbımın üzerine flanş eklemiş oldum. E, done diyerek çıktım komuttan. E, ve bu operasyonlara flaşımı, flanşımı ekledikten sonra en son e, sizin videonun başında bahsettiğim işte parametrik özelliği kalıp tasarımında önemli bir kriter olduğu için e, şu kalıbın arasındaki şu boşluğun tekrar ben olmamasına karar verdim ve bunu tekrar e, kapatalım. Bu konuya e, geçelim şimdi. Parametrik özelliğinden. Bu kalıp setini oluşturduğum komut, dikkat ederseniz burada mold base'in içerisindeydi. Bir sürü plakalar oluşturmuştum. Bu mold base'in üzerine sağ tuş yapıp Edit Feature dediğim zaman beni tekrar bu kalıp setini oluşturduğum menü barın içerisine yönlendirecek program. Ve burada da clearance mesafemi kapatıp pasif hale getirip tekrar onaylayacağım. Haliyle programdaki bu aradaki kalıp boşluğu olayı kalkmış olacak. Core Cavity Plate clearance mesafesini pasifize hale getiriyorum burada program içerisinde. Tiki kaldırıyorum ve tekrar onaylıyorum. Artık programdaki kullandığım kalıp setinde arada herhangi bir boşluk oluşmayacak. E, bu da Inventor'ın içerisindeki e, kalıp tasarımı arayüzünde e, parametrin ne kadar, e, parametrik tasarımın ne kadar önemli bir e, kriter olduğunu bir kez daha ön plana çıkartıyor. Tabi tekrar bunu pasifize hale getirdiğimiz için e, tekrar program bir kalıp setini e, güncel hale getirip hesaplaması gerekiyor. E, haliyle bu bir miktar e, ama çok az bir zaman alacak. Çok fazla bir zaman almaz konuyla ilgili. Tekrar hesaplamalarını gerçekleştiriyor. Hesaplamalarını gerçekleştirdi. Şu an kalıp setinin arasında herhangi bir boşluk kalmadı. E, seti de birleştirdi. E, dikkat ederseniz e, komple yüzeyler üzerinden ve diğer kullandığım tasarım araçlarında herhangi bir e, işaret yok. Bir tek şurada gördüğünüz gibi e, güncellenmesi gereken kısımlar var e, runner'ların altında. Bunları tekrardan e, bir hesaplatabilirim programa. Şuradaki runner kanallarını tekrar bir hesaplaması için e, onaylatabilirim. Çünkü buradaki e, yıldırım işaretlerinin, tabiri caizse elektrik işaretlerinin ortadan kalkmış olması gerekir ki e, programın kendi içerisindeki güncelliğini koruması için. Bunun için e, parametrik tasarım bu aşamada önemli. Tekrar buradaki gate'i de hesaplatalım. Hesaplatmaktan kastımız zaten çok fazla bir e, parametre değiştirmedi. Sadece operasyon açıp tekrar e, montaj yaptıktan sonra, çünkü gate'lerin lokasyon yerleri değişiyor. Çünkü programda bir algı var. E, lokasyon algılarını hesapladıktan sonra gate'leri biz tekrar montajı değiştirdiğimiz için e, kalıp seti montajını, onların parametrik olarak bunlara etkisi e, neden olmuş. E, haliyle program bunların bana tekrar hesaplatılması gerektiği ile ilgili e, bir elektrik işareti verdi.
Bunları genelde çünkü genelde gate'lerde ve e, ejector komponentlerde olur. Geri kalan parametrik ayarlarında herhangi bir şekilde böyle bir şeyle karşılaşmayız. E, sadece ejector komponentlerde ve gate'ler e, ve runner'larda bu üçüne dikkat ettiğimiz takdirde tekrar e, parametrik tasarım anlamında herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayacağız e, Inventor içerisinde. Bunları da zaten hesaplattıktan sonra e, yine tasarım e, aşamamıza geri dönebiliriz. Şu an tekrar ejektörlerimi de hesapladı. Bu alttakini de tekrar hesaplatalım. OK dedik. Evet, bunu da hesapladıktan sonra e, şu an dikkat ederseniz kalıp tasarımımızda herhangi bir şekilde hiçbirinin başka türlü altında bir e, yıldız işareti yok. Haliyle tekrar ben kalıp tasarımıma geri dönebilirim. Dediğim gibi en sonki konuda e, runner, gate ve ejektörlerde e, böyle bir hesaplama gereği duyuyor program. E, bu da tamamen mold kalıp setini tekrar bir güncelleme yaptırdığımızdan dolayı kaynaklı.